Sevgili seyirciler, Tarım ve Orman Bakanlığı yeni bir uygulamayı duyurdu. Bizzat Bakan İbrahim Yumaklı sistemi tanıttı. Peki neydi sistemin adı? Gıda Kamuoyu Duyuru Sistemi. Ne işe yarar? Taklit ve tağşiş ürünlerle tüketicinin sağlığını tehlikeye atan işletmelerin hazırlanan sitelerden duyurulacak.
Şimdi de gıda kamuoyu duyuru sistemine başlıyoruz. Yeni sistemimiz vatandaşlarımızın güvenilir gıda ile ilgili merak ettiklerinde ulaştığı güvenilirgıda.tarımorman.gov.tr internet sitesinde yer alacak.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı gıda kamuoyu duyuru sistemini anlattı. Tüketicinin yanıltılmasını önlemek ve geleneksel ürünleri korumak için bazı gıdalarda katkı maddelerinin yasaklandığını açıkladı.
Tüketiciyi yanıltıcı şekilde, örneğin nar ekşisi izlenimi veren nar ekşisi sosu ya da nar aromalı sos gibi ürünlerle limon suyu izlenimi veren limon sosu gibi ürünlerin üretimini yasakladık.
Yumaklı hedeflerinin gıdada taklidin önüne geçmek olduğunu söyledi.
Şeker ilavesiz beyanı ile tüketicinin yanıltılmasını engelledik. Aromadan üretilen gıdalarda yanıltıcı meyve sebze görseli kullanılamayacak.
Bakan Yumaklı içeriği yanlış yansıtılan ürünlerle algı yaratılmasının da önüne geçildiğini söyledi.
Birbirleriyle karıştırılabilecek olan gıdalarda tadında, lezzeti, keyfi gibi ifadeler yer alamayacak. Örneğin tereyağı aroması eklenmiş margarinde tereyağı tadında, tereyağı lezzeti gibi ifadelerin kullanılmasını yasakladık.
Taklit ürünlerle tüketicinin sağlığını tehlikeye düşüren işletmelerin cezasız kalmayacağını da açıkladı.
Geçen yıl yapılan 1.3 milyon denetimden bu yıl için 940 bin denetime ulaştık. Henüz daha yıl bitmedi. 940 bin denetimden 16 bin uygunsuzluk tespit ettik. Toplam 771 milyon idari para cezası kestik. 368 işletme hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduk.